أحمد محسن.
Abi bu sen misin? Oğlum dans eden kirpi gösterirsem vallahi kolunu ısırırım.
أحمد محسن، يا أحمد يا محسن.
Ahmet abi ne yaptın? Kolumu yedin amına koyayım. Abicim ben de şarkı yapıyorum ama o Ahmed Mohsen. Arapça falan söylüyor. Zaten ekstra güzel söylüyor abi, sen olmadığını anlamıştım. Lan neden soruyorsunuz lan? Tekrar mı introya girelim? Çayları tazeleyeyim mi? Olur abi. Yalnız self servis.
أحمد محسن.
Çayları içince kalkın. Abi neden insanları ısırıyorsun? Kelimelerle beraber gözyaşlarımla bittiği için dişlerim konuşuyor Arda. Lütfen sus. İyi konuştun da bunların hepsi nasıl animasyon olacak? Sadece ağzımı oynatıyorum oğlum. Yoksa hayatta bitiremez zaten. Şöyle şöyle hareketler mi yapayım? Bu seri mi olacak abi? Ne bileyim.
أحمد محسن، يا أحمد يا محسن.